Selam arkadaşlar, ben Taner. Bugün sizlere U S B flash bellekten format atmayı göstereceğim. Neden U S B flash bellek tercih ettim? Yaygın kullanımı olması, C D ve D V D'ye göre daha hızlı olması, daha küçük ve basit olması bu sebeplerden birkaç tanesi. Bu göstereceğim yöntemle Windows yedinin, sekizin ve Windows onun bütün sürümlerini format atabilirsiniz. X P için farklı bir yöntem var. Onu başka bir videomuzda göstereceğiz. Yapılışına geçelim arkadaşlar. Yapılışına geçmeden önce flash belleğimizin içeriğinin boş olması gerekiyor. Şimdi flash belleğimizi takalım arkadaşlar. Ben taktım, bu şekilde açıldı. Taktıktan sonra bilgisayarıma girip bu şekilde gözüktüğünden emin olalım arkadaşlar. Şimdi komut sistemine girelim arkadaşlar. Başlattan arama çubuğuna C M D yazarak girebilirsiniz. Windows sekiz ve sekiz nokta birde ise Metro arayüzüne girip Windows, e, klavyenizdeki Windows tuşuna basıp direkt C M D yazdığınızda komut sistemine ulaşabilirsiniz. Biz buradan giriyoruz arkadaşlar komut sistemine. Komut sistemimiz bu şekilde açıldı arkadaşlar. Komut sistemimiz açıldıktan sonra yazmamız gereken komutları ben videoyu bitirdikten sonra videonun alt kısmında paylaşacağım arkadaşlar. Oradan bakarak yazabilirsiniz. Öncelikle diskpart yazıyoruz. Windows sekiz, Windows sekiz nokta bir ve Windows onda bu şekilde ikinci bir pencere açılıyor arkadaşlar. Aç, e, Windows yedi ve önceki sürümlerde ise aynı pencereden devam edebilirsiniz arkadaşlar. Açılanlar ise ikinci açılan pencereden devam etsin. Buraya, e, list disk yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi flash belleğimizin, e, kaçıncı disk olarak gösterildiğini bulmamız gerekiyor. Benimkinde disk bir olarak gözüküyor. yedi bin altı yüz otuz üç megabayt olan disk bir. Sizinkinde disk kaçsa onu yazın arkadaşlar. Select, select disk bir yazıyoruz arkadaşlar. Unutmayın, sizde kaç gözüküyorsa onu yazıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunu yazdıktan sonra flash belleğimizin içini silmemiz gerekiyor. Bunun için de clean komutu veriyoruz arkadaşlar. Ve enter diyoruz. Flash belleğimizin içi temizlendi şu an. Ve yeni bölüm oluşturmamız gerekiyor. Bunun için de create partition primary yazıyoruz arkadaşlar ve enter diyoruz. Yeni bir bölüm oluşturmuş bulunuyoruz şu an. Yeni bir bölüm oluşturduktan sonra bu bölümü aktif etmemiz gerekiyor. Bunun için de active komutunu veriyoruz. Aktif ettikten sonra ise arkadaşlar, e, biçimlendirmemiz gerekiyor flash belleğimizi. Bunun için de format boşluk F S eşittir. Eşittir'i shift tuşuna basılı tutup harflerin üzerindeki sıfır tuşuna basarak yapabilirsiniz arkadaşlar. N T F S yazıyoruz arkadaşlar. Neden N T F S'yi seçiyoruz? Çünkü bir gigabayttan daha büyük dosyalar N T F S'de atılabiliyor. Diğer FAT ve FAT otuz iki bunu desteklemediği için N T F S yazıyoruz. Ve hızlı bitirmesi için ise quick komutunu veriyoruz. Enter diyoruz arkadaşlar. Buradaki gözüken sıfır yüz olduğunda tekrar, e, format atıldığına dair bilgi verecek bize. Şu an bitirdi arkadaşlar. Ve şimdi, e, async yazarak arkadaşlar komutumuzu, komutlarımızı bitirmiş oluyoruz. Async enter'ladıktan sonra bu şekilde flash belleğimiz, e, format C D C niteliğinde, yani bilgisayarımıza reset attığımızda format C D C gibi görecek şekilde ayarlamış olduk. Orayı kapattıktan sonra buraya da exit komutunu vererek arkadaşlar kapatıyoruz. Bunu da kapatıyoruz arkadaşlar. Bütün bu komutları verdikten sonra arkadaşlar, e, format C D'mizin içeriğini, format C D'miz bootable olsa da olmasa da önemli değil. Format C D'mizin içeriğinde arkadaşlar olduğu gibi kopyalıyoruz şu şekilde, tamamen içerik olacak şekilde herhangi bir klasörün içine atmadan. Olduğu gibi kopyalıyoruz arkadaşlar. Bilgisayarımdan flash belleğimizin içine yapıştırıyoruz. Kopyalama işlemi haliyle flash bellek olduğundan ve boyutunun yüksek olduğundan dolayı biraz uzun sürecektir. Bittiğinde arkadaşlar bilgisayarımıza reset atıp BIOS ayarlarına girip flash belleği göstererek format işlemine devam edebiliriz. Flash bellek seçiminde arkadaşlar Windows yedinin otuz iki bitlik sürümlerinde, Windows sekizin ve onun otuz iki bitlik sürümlerinde dört gigabaytlık flash bellek yeterli olurken altmış dört bitlik sürümlerde ise sekiz gigabayt öneriyorum arkadaşlar. Sığmadığı için sıkıntı çıkarabilir. sekiz gigabaytlık flash belleği bütün formatlar için, format C D'ler için kullanabilirsiniz. Hiçbir şekilde sıkıntı çıkarmaz. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.